Selamlar. Arkadaşlar, sesimden de anlaşılacağı üzere biraz keyifsizim. Çünkü kötü bir haber aldım. Kendisini tanımasam da ekipmanıyla, yani full ekipmanlı bir şekilde motosiklete binen bir arkadaşımız. Geçtiğimiz günlerde İzmir'de yağmurlar, birkaç bölgede yoğun diyeyim, yağmurlar vardı. Islak bir asfaltta motosikletiyle bir virajda kayıp düşmüş. Artçısıyla birlikte, artçısı çok sağlıklı, bir sıkıntı yok ama kendisinin maalesef ki omurilikte bir iki yer noktada yaralanması var. Gerçekten çok üzücü olaylar. Bu tarz olaylar beni çok üzüyor ve tekrar tekrar motosiklete binme konusunu gözden geçirmeme sebep oluyor. Ya şu anda da mesela görmüyor olabilirsiniz ama ben full ekipman, botum dahil full ekipman giyiyorum. Hatta bu kazadan şöyle bir sonuç çıkarttım. Ben artık bel desteği dediğimiz bu işte sırt korumada denen, bel korumada denen o kemerden de almalıyım. Çünkü omurilikle ilgili bir hasar da gerçekten geri dönüşü zor hastalıklar veya yaralanmalar diyebiliriz. Arkadaşımız maalesef ki hastanede, durumu şu an kritik. Buradan kendisine öncelikle acil şifalar diliyorum. Umarım bir an önce herhangi bir kalıcı hasar kalmadan tekrar motosikletine binebilecek kadar sağlıklı bir vücuda kavuşur. Buradan gerçekten çok acil şifalar diliyorum. Ama böyle bir olayı duymuşken de mesela şu şekilde motosiklet kullanan bir arkadaşı da yani uyarmak istiyorum. Yapmayın arkadaşlar. Dizliğini giymişsin, montunu takmışsın. Kafan mı değersiz kardeşim, yani niye yapıyorsun? Haklısın, motokuryesin, tak çıkar tak çıkar zor. O zaman çıkartma abi. Tak hep kalsın. Ya gerçekten arkadaşlar biz bazı şeyleri artık kabullenmeliyiz diye düşünüyorum. Türkiye'de yaşıyoruz ve Türkiye'de motosiklet kullanıyoruz. Türkiye'de trafikteki durumları görüyorsunuz. Herkesin bir acelesi var. Herkes bir barut gibi zaten. Hani bir kıvılcım bulduğu an patlamaya hazır. Ya bu trafik şartlarında motosiklet sürmeye çalışıyoruz. Bizler de motosiklet kullanıcıları olarak çok fazla kurallara uymuyoruz. Yani bunu da bir kabul edelim. Nasıl yani uymuyoruz derken işte şöyle uymuyoruz. Mesela şu anda trafik durduğu için biz mesela kendimizi aralardan gidebildiğimiz yere kadar geçiriyoruz. Yapmamamız lazım. Aradan çıkabilecek bir yayaya karşı bunu yapmamamız lazım. Ya ben yine elimden geldiği kadar dikkat ediyorum. Ama işte motosikleti de bu tarz trafiği beklememek için kullanıyoruz. Böyle bir durum da var. Ya çok üzücü arkadaşlar gerçekten. Şimdi öğrendim olayı. Arkadaşım bir ailesi, çoluğu, çocuğu, eşi var. Yani Üzücü bir durum. Ne diyebilirim ki yani? Gerçekten zor. Bazı konularda artık biraz daha net olmamız gerektiğini düşünüyorum. Yani ben motosiklete altın elbiseli adamla başladım. Yani ilk motosikletimi, hatta şöyle söyleyeyim, onun Zorgan abi karakteriyle işte Daelim incelemesi YouTube'da bana denk gelmişti. Ya ben de çapır, böyle içinde bir çapır merakı vardı. Ya videoyu izledim. İşte rahmetli çok eğlenceli bir video çekmişti zaten. Bu video ne güzel bir video, bu motor ne güzel bir motor falan derken bu şekilde bir motosiklete başladım. Ve başlarken de altın elbiseli adamı çok fazla izleyerek başladım. İşte onun trafikle ilgili uyarıları, motosiklet kullanmakla ilgili, ekipmanla ilgili söylediklerini izleyerek başladım. Ve bunu eşimle beraber yaptık yani. Ben mesela kendime ne ekipman aldıysam eşime de aynı ekipmanı aldım. Ne bir eksik ne bir fazla. İkimiz de aynı ekipmanı giyiyoruz. Çünkü o da benimle birlikte motosiklete biniyor. Dolayısıyla ben de onu da kendime aldığım ekipmanları aldım. Trafikte maalesef ki az önce bahsettiğim sebepleri de dahil edersek motosiklet kullanmak Türkiye'de çok büyük bir tehlike. Her şeyi geçiyorum. Motosiklet kullanıcılarının çok iyi kullanıcılar olduğunu kabul edelim. Lastiklerinizin çok iyi olduğunu, motorunuzun frenlerinin çok iyi olduğunu, asfaltların böyle değil çok daha iyi olduğunu, trafikte araçların bize çok daha değer verdiğini kabul etsek bile ufacık bir su birikintisi ki bununla ilgili de sistemlerimizi dile getirelim, yani çok fazla sulama yapılıyor. Bu sulamalar da genelde çiçeklerden ziyade yolları sulamak üzerine yapılıyor veya dükkanın önüne, evin önünü yıkayan insanlar sularını yollara akıtıyor. Bunlar bizim ölümümüze sebep olabiliyor. Motosiklet kullanmak pamuk ipliğine bağlı olan bir şey. Hayatta kalmak özellikle motosikletin üstünde. Çünkü gerçekten çok fazla kısıtlayıcı faktör var. Mesela bak bu arkadaş gibi kırmızı ışıkta geçiyor ve hiç umurunda değil. Arkadan bizim gelip gelmememiz bu arkadaşın için hiçbir anlam ifade etmiyor yani. Ya bu insanlarla aynı trafikteyseniz mecbursunuz kendinizi korumaya, evde sizi sevenlerin olduğunu, daha yaşamanız gereken bir hayat olduğunu, motosiklette gidilecek çok fazla yolumuz olduğunu unutmamamız lazım bizim. Benim mesela ana parolam motosiklet üzerinde olabildiğince yol yapabilmek. Bunu hem kendi işlerimi görmek için işte evden işe, alışverişe gitmek için kullanıyorum. Hem yaz tatillerimde veya normal tatillerimde tatile gitmek için kullanıyorum. Hem motosikletin üzerinde olmayı seviyorum. Hem vakitten tasarruf ediyorum. Birçok konuda beni mutlu ediyor motosiklet. İş yerinden çıkıp eve gidene kadar interkomdan bir müzik açıp yolun akışına kendimi bıraktığım zaman eve geldiğimde bütün iş stresini yenmiş olarak geliyorum. Veya aynı şekilde evden çıkıp bir yere gezmeye giderken de gideceğim yere varana kadar herhangi bir zorlukla karşılaşmadıysam eğer trafikte sinirlerimizi bozacak bir uygunsuz davranışla sakin sakin gidiyorum. Bütün enerjimi yerine getiriyor motosikletin üzerinde olmak. Dolayısıyla ben motosikleti seviyorum ve ben bu sevgimden çok çabuk vazgeçmek istemiyorum. Veya kendi hatamdan dolayı vazgeçmek de istemiyorum. Ve tekrar söylüyorum, bence motosikletler güvenilir aletler. Motosiklet ile hayat, yani can olayını yan yana getiren nokta bence bizim dikkatsizliklerimiz. Maalesef ki bizim dikkatsizliklerimiz. Telefonum çalıyor, bir mola vereceğim burada. Neyse birazdan ararım. Motorumla giderken böyle sağa çekmiş bir arkadaş gördüğüm zaman, hele ki böyle mesela uçsuz bucaksız bir noktada durup kardeşim iyi misin, var mı bir ihtiyaç diye soruyorum. Kardeşim sağ olsun <laughs> baktı ve geçti. Olsun, sıkıntı yok. Nerede kaldığımızı hatırlamıyorum. Telefon araya girdi, kusura bakmayın. Ya diyeceğim o ki arkadaşlar, motosikletler güvenilir aletler. Bu motosikletleri güvenilirlikten uzaklaştıranlar ise bunu kullananlar ve trafikte olanlar olarak yine bizleriz. Bence hepimiz üzerimize düşen sorumlulukları yerine getirmeliyiz. Ama bunu her anlamda getirmeliyiz. Sadece ekipmanımızı giyerek getiremeyiz. Kurallara uymamız lazım. Sadece kurallara uyarak getiremeyiz. Nezaketli davranıp anlayışlı olmamız lazım. Bunun birçok etmeni var. Bu tabii tek kişinin de düzeltebileceği bir şey değil. Bunu hep birlikte geçmemiz lazım. Bunun da temelinde aslında temel eğitim ve ahlaki değerler yatıyor. Biz o konularda ne durumdayız? Tabii bu benim şu an sohbet konumun çok daha üstünde bir konu. Onu zaten daha da değerlendirmesi gerekenler değerlendiriyordur diye düşünüyorum. O konulara hiç girmek istemiyorum. Kaza yapan arkadaşa tekrardan çok geçmiş olsun diliyorum. Yani umarım tekrar böyle kazalar meydana gelmez. Umarım arkadaşımız veya bu tarz kaza yapmış ve şifa bekleyen dostlarımız en kısa zamanda sağlıklarına kavuşurlar. Ne diyebilirim ki? Çok kötü, çok üzücü olaylar. Dediğim gibi ben tekrardan kendimi sorguladım. Yani sorgulamaya da devam ediyorum. Hayatımda bir şeyleri değiştirmem gerektiğini düşünüyorum. Çünkü ben de bir çocuk sahibiyim. Maalesef ki kaza yapan arkadaşımızın da bir çocuğu var. Yani çok üzücü gerçekten. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Lütfen ekipmanınızı giyin. Sevenleriniz olduğunu, yaşamanız gereken bir hayat olduğunu, bu motosikletlerin de bize ihtiyacı olduğunu, bizim onlarla daha çok yol gideceğimizi unutmayın. Motosikletlerinizi sevin, emniyetli kullanın, sakin olun. Bu videodan bu kadarlık olsun. Haydi eyvallah.